Arkadaşlar video geçmeden önce size şunu söylemek istiyorum. Videoda bazı unuttuğum şeyler var. Hesabı veren kişi Seko King, yani Discord'dandır, bilginiz olsun. Ve on tane S iki bini ve on tane Tofaş'ı hazırlanan arkadaşlarımız da Discord'dan Hüseyin Aslan ve Çınar'dır. Onları da buradan sevgilerimi ve saygılarımı sunuyorum. Onlar da buradan teşekkürlerimi iletmek istiyorum. Hadi o zaman videomuza geçelim. İyi seyirler. Evet hepinize merhabalar arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün ne yapacağız? Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte başlığında ve kapak fotoğrafında görebileceğiniz gibi bugün sizlere neredeyse kanalımda görünebileceğiniz en büyük toplantıyı, en büyük toplantı demişim pardon, en büyük çekilişi yapacağım. Ee, çekilişi aslında ben düzenlemedim diyebilirim. Hesaplar havadan geldi. Yani hesapları bir tane oyunu bırakan arkadaşım verdi. İki tane verdi. Bir tanesini Zovox'a, bir tanesini de ben yapacağım çekiliş olarak. Ee, arkadaşlar artı olarak ve kapak fotoğrafında görebileceğiniz gibi bir hani on tane Tofaş. Şimdi Tofaş diyeceksiniz ki Tofaşlar nasıl olacak? Tofaşlar çizimli olmayacak arkadaşlar, bilginiz olsun. Tofaşlar krom olacak. Ee, iç, yani hiçbir şekilde çizim olmayacak. Ee, Tofaşlar krom olacak. Parlak jant ve bir de korumalık olacak, bilginiz olsun. S iki binler sürpriz olsun arkadaşlar sizlere. S iki binler bence çok sade ve güzel. Çok da benim hoşuma gitti şahsen. Ve ben kendime de aldım bir tane S iki bin. Şimdi arkadaşlar çekilişe katılma şartları ne olacak, ne olacak hepsini size şimdi en baştan detaylı bir şekilde anlatacağım. Şimdi hesabım yani pardon. Şimdi çekilişimiz şöyle oluşuyor. Bir tane hesap, on tane S iki bin, on tane de Tofaş olarak hesap, yani çekilişimiz oluşuyor. Bu çekiliş kaç hafta sürer, kaç gün sürer bir fikrim yok. Ama e, çekilişleri ayrı ayrı yapacağım. Onun için abone olup bildirimleri açın. Hani bildirimleri açın ama garanti olsun. Çünkü çekilişlerden haberdar olabilirsiniz. Bu arada sınır hani sınır hani sınır yorum yok. İstediğiniz kadar yorum yapabilirsiniz. Bilginiz olsun. Ama abartı yapmazsanız sevinirim. Çünkü diğer arkadaşlarımız da inşallah çekiliş çıkar. Gönlü temiz olan arkadaşımıza inşallah çıkar diyebilirim arkadaşlar. Şimdi şartları size baştan söylüyorum. Hatta şuraya direkt yazayım. Şimdi şartlar arkadaşlar neler? Kanala abone olmak. Ee, şöyle yapayım. Buradan şey yazıyor, böyle klavyesiz çıkıyor. Ondan videoyu rahatsız eder. Kanala abone olmak, video like atmak, bir de yorumlara katılıyorum yazmak. Bunu attığım her çekiliş videosunu yapın ki çekilişe katılabilirsiniz. Bilginiz olsun. Kanala abone olmak mutlaka gerekli. Ha, bir de arkadaşlar sizlere şunu söylemek istiyorum. Yeni Instagram hesabına geçtim ve yeni TikTok hesabına geçtim. Yeni Instagram hesabımı takip ederseniz cidden çok sevinirim. Ayrıca, yani ayrıyetten yeni de TikTok hesabımı da takip ederseniz cidden çok sevinirim. Bu iki tane şeyi yeniden açtım, bilginiz olsun. Kanalımızın birazcık izlenmeleri de düştü. Bize destek verebilmek için kanalımıza abone olursanız cidden çok sevinirim arkadaşlar. Bilginiz olsun. Biliyorum sizi çok sık, yani çok sık, sık boğaz yapıyorum. Hani çok sizi sıkıyorum. Farkındayım ama cidden bunlar benim için çok önemli arkadaşlar. Sizler için pek önemsiz olsa da benim için cidden çok önemli. Kanala abone, hani kanala abone olup bildirimleri de, hani bildirimleri de açmak ve videolara bir tane yorum, bir tane de like yaparsanız hani bunları yapmak cidden benim için çok önemli arkadaşlar. Ki kanalımda büyük bir gelişme sağlayabileyim.
Bunları yaparsanız ne mutlu bana ne mutlu size. Yapmasanız da canı sağ olsunuz diyecek bir şeyim yok arkadaşlar. Kimseye zorla bir şey yaptırmıyoruz, rica ediyoruz. Dediğim gibi videoyu da pek uzun tutmak istemiyorum. Video kaç dakika oldu bir fikrim yok. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Bay bay diyebilirim. Oğlum sesim bu arada çok kalın değil de ne bileyim çok nezaketen mi çıktı bir fikrim yok. Ee, bu arada kırk beş F P S'lik bir telefondan çekiyorum bu videoları. Hani bu videoyu da bilginiz olsun. Ee, bu videodaki ses kalitem nasıl yorumlarda belirtirseniz cidden çok sevinirim. Ee, o zaman bu videomuzda bugün bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Bay bay.